Evet dostlar, selamlar. Yeni bir RDR2 videosundan. Şimdi şurada bir ödül yeri var. Ödül değil herhalde, yan görev gibi bir şey şu. Ödül avı. Şuraya bir gideyim bakalım ne diyecek. Bana sanki bir görev verecek gibi. Girelim bakalım.
Well, looky here.
Oo, Şerif.
Maybe this is our man.
You a bounty hunter, mister?
Maybe. It depends.
Belki.
Well, I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, or discuss the finer points of county law. Then I don't need to know much more than that till I got a reason to.
Bir neden bulana kadar daha fazlasını bilmeme gerek yok.
All right.
Tamamdır.
You smell that? This here's a livestock town, mister. Attracts delinquents and reprobates like flies. Now, I'm not a feller to pass a quick judgment, but I've been around long enough to know you don't hire a saint to catch a sinner. You bring me what I need, and I'll pay you well, and I won't ask no questions.
Ben de sana ödemeni yapayım.
So, what is it you need?
Why don't you have a look at that poster on the wall over there?
Afişe bakmak isteyebilirsin dedi.
He's a low-down huckster.
Alçak bir tüccar.
Been poisoning folks with his miracle cure from here to Annesburg. Killed more than Landon Ricketts without even pulling a trigger. Gets some kind of sick satisfaction out of it.
The feller over at the saloon says he thought he saw him by the gorge straight north of here. You think you can bring him in? The money's good.
İyi para var.
I need him alive, though. I want to make sure the women he witted get compensated before he swings.
Oo. Bırakacak kadınların tatmin olduklarından emin olmalıyım.
I'll see what I can do.
Well, good luck to you.
Bol şans. Peki bakalım. Bu bölümdeki görevimiz de belli olmuş oldu arkadaşlar.
And we need him alive. That's an important point.
Alive, I got it.
Hadi bakalım. Hedefin son bilinen lokasyonu dolar işaretiyle gösteriliyor dedi.
How do you do?
Yani şurada. Burayı varış noktası yapalım o zaman. Oo, yine bayağı bir yerden geçeceğiz. Atım neredeydi benim lan? Heh.
Well, fine by me. Let's go, girl.
Bu arkamdaki işaret niye geliyor lan?
Ha. Buradan bir kestirme. Buradan da bir uzun yol var. Ben bir kestirmeden gideyim. Olmazsa dönüşü öbür taraftan geliriz.
Hello, sir.
Merhaba canım sana da. Hacı abi az müsaade.
Hello.
Ne diyor? Şuradan aşağı dön. Bir tık hızlansan. Çok değil, bir tık. Hadi bakalım, evet. Oo, çok güzel bir kanyon. Orada köprü mü var suyun üstünden geçen lan? Ona oraya nasıl gidiliyor? Gitmek isterdim. Bakalım. Karşıda da biri var lan. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Yeah.
Hedefin yerini bulmak için alanı tara. Ha, buralarda bir yerde yani. Peki.
Oh, what we got here?
Bu ne yapıyor lan burada?
Are you Benedict Allbright?
Ha, evet.
No, sir. Huh. Kind of look like him. And I was told he'd be up here. No, not me, sir.
Hayır, ben değilim efendim.
It's because I want to buy some medicine. And I heard good things. I'll pay in gold if you could help me find him.
It's just my mother's real sick.
Vay, güzel kandırıyor.
Oh, well, if that's the case, it's for a sick woman, I'd be happy to help. I'm a healer, you know. A medical man. Finest medicine in the state. <laughs>
<laughs> What? Game's over, mister. Put your hands up. I'm taking you in.
Taking me in? What for?
Apparently that stuff you're pushing is killing folk. And there's a price on your head.
Yani üçkağıtçısın sen la.
I don't know, ain't my business.
Daha ne olsun?
Partner, that's crap. I'm a healer. I got an aura. I speak to spirits. I'm a scientist. Folks get real angry for no good reason. This is a mistake.
Keep your hands up, buddy. They only want you for questioning.
I have to insist that this is a mistake.
Suya mı atlayacak lan bu? Çok geri gidiyor.
Don't be a fool. Hold on.
I'm slipping! Shit! Wait, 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 wait.
Oh, shit.
Kaçırdım elimden.
Sorry.
Yanlış tuşa bastım galiba.
All right!
Gidiyor lan. Ölmedi ya o şerefsiz. <laughs>
Help! Please, throw me a rope! Save me! Throw a rope or something, please!
Got you now. Come here. Come here.
Let me go! I'll disappear! It is fate I should be free!
You're coming with me.
Come on, boy. Good boy.
Oh, sir, I think I must be suffering from exposure.
Suffer a little longer.
Oh, I seem to keep blacking out. Oh.
You do seem to keep blacking out.
Oh. Sir, this isn't necessary.
Canım.
I'm a medical man, a healer. It's all just a big mistake. Oh, I don't feel very well.
I told you to shut up.
Who made you judge?
I'm only in it for the money.
Oh, I don't feel well at all. You're a bully, sir.
Bu kısma kadar oyunun, bu arada mikrofonu kapatmıştım. Sesini açmayı unutmuşum. Konuştuğum her şey kayıtsız kalmış tabii arkadaşlar. Neyse. Bu üçkağıtçıyı yakalamak için çok uğraştım gerçekten. <laughs> Götürüp şunu vereyim yerine. Paramızı alalım. Bölümü sonlandıralım. Evet. Al şu şeyi.
Come on, then.
Neyse adı işte zımbırtıyı.
He don't understand you more, and that's the truth. Oh, my Lord. I wasn't expecting you back so soon.
Ne sandın oğlum?
Mrs. Calthorpe was just leaving.
Sure. Where you want him?
I'm selling the back.
Oh, there's been some terrible mistake. I never did it. Any of it.
I thought I told you to shut up, partner.
Oh, but I told you.
But nothing. Shut up. And, good luck. It's been real fun.
You ain't much of a man. If you ask folks for forgiveness, you remember this, partner.
<clears throat> I've already forgotten it. Now, sure, how much was you offering?
$50. Here.
Thank you, madam.
Please, remember what I told you.
Evet dostlar. Ödülümüzü aldık. Bu bölümü de burada bitirdik diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.